Bir ilk 11 tarzında yapıp yani defansta böyle güvendiğimiz liman tarafında para piyasası ve kıymetli madenler tarafına açıkçası bunu hem %30 para piyasası, %10 kıymetli madenler tarzında da değerlendirebilir yatırımcılar veya 20-20 tarzında da değerlendirebilir ama %40'lık bir bölümü en azından daha güvenli liman tarafında yer alma taraftarıyız. Yani şu an itibariyle 30-35'lik kısım hisse senedi ağırlıklı, bu hem yurt dışı olabilir hem yurt içinde. Şu an bu temanın da iyi çalıştığını ve alfa yarattığını izliyoruz. Kalan %25-30'luk bölümde ise yatırımcılar değişken fonları ve yine konuştuğumuz aslında arbitraj fonları da vergi avantajı sebebiyle bu dönemde ön plana çıkabilir. Bu tarz bir dağılım en azından hem temkinli bir yatırım tarzına sahip yatırımcı için de hem de alfa yaratmak isteyen yatırımcılar için de daha uygun olduğunu düşünüyoruz.